Hoş geldiniz. Finansal fonksiyonların dördüncü videosuyla devam edelim. Bu videoda İngilizce Excel'deki PMT fonksiyonunu inceleyeceğiz. Türkçe Excel'de biz buna dönemsel ödeme ya da devresel ödeme diyebiliriz. Nedir dönemsel ya da devresel ödeme? Ana parayla faiz tutarının toplanması sonucu ödeyeceğimiz aylık ya da dönemsel diyelim ödemeleri biz devresel ödeme fonksiyonuyla bulabiliyoruz. Aslında devresel ödeme fonksiyonunun temel amacını biz farklı bir yöntemle de yapabiliyoruz. Çok basit bir toplama işlemiyle ne yapabilirsiniz? Ana parayla gelip faiz tutarını toplarsanız karşınıza bu sonuç çıkacaktır. Fakat bazı durumlarda faiz tutarını hesaplamanız gerekmez. Hatta ana parayı bile hesaplamanız gerekmeyebilir. Sadece size kredi tutarı, yıllık faiz oranı ve kredi vadesi verilip devresel ödeme ya da dönemsel ödeme sorulabilir. Bu gibi durumlarda PMT fonksiyonunu kullanırsanız basit bir şekilde bir dönemde ne kadarlık ödemeler gerçekleştireceğinizi hızlı bir şekilde bulabilirsiniz. Peki burayı ayrı bir nokta olarak sayalım. Biz sadece elimizdeki şu verileri göze alarak işlem yapmaya çalışalım. Hemen yine yanına gelelim arkadaşlar. Eşittir devresel ödeme fonksiyonunu hızlıca açalım. Öncelikle burada faiz oranı soruluyor. Yıllık bir faiz oranımız var elimizde. Biz yıllık faiz oranını seçtikten sonra bunu 12'ye bölmeyi unutmuyoruz. Çünkü sorduğu şey devresel ödeme. Yani dönemsel olarak ne kadar ödeyeceğiz? Bunu yıllık faizle hesaplarsak tabii ki yanlış olacaktır. Dönemsel faizle bunu hesaplamamız lazım olduğu için 12'ye böleceğiz. Unutmayalım. Noktalı virgülümüzü koyalım. Toplam dönem sayısı sorulmakta. Biz 12 dönem olduğunu da yine Excel'e hatırlatıp noktalı virgül koyup devam edelim. Bugünkü değerimiz 15.000 lira. Gelecek değer ve tür için yine çok fazla açıklama yapmaya gerek duymuyorum. Eğer ana para ödemesi PPMT fonksiyonu incelediyseniz zaten biliyorsunuz. İncelemediyseniz de lütfen ana para ödemesini inceleyin. Parantezi kapattıktan sonra bakın Enter'a bastığımda karşıma eksi bir değer geliyor. Ben bunu artıya dönüştürmek için ne yapacağım? Gelip fonksiyonun başına bir eksi bırakabilirim. Bu da bir yöntemdir. Veya bunu yapmak istemiyorsanız ne demiştik? Sona gidip bunu eksi 1 ile çarpabilirsiniz. Veya yine isterseniz kredi tutarı, yani bugünkü değerin başına bir eksi ifade koyarak işlemi yapabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir durum. Enter'a bastığınızda bu artıya dönüşecektir. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra şunu yapmayın. Tutup bunu böyle aşağı çekmeye çalışmayın. Bakın sayı değer hatalarıyla karşılaşırsınız. Bunu yapmak yerine aynı anda işlem yapmak istiyorsanız bütün hücrelerde bunu seçin öncelikle. Bunu seçtikten sonra F2'ye basın. F2'ye basmanızın ardından zaten bu şekilde bir görünüm elde ediyorsunuz. Hemen ardından Ctrl, Shift ve Enter tuşlarına basarak ne yapmış olacaksınız? Bunu bir dizi işlemine dönüştürmüş olacaksınız. Zaten bakın burada da dikkat ederseniz bunun bir dizi olduğunu Excel bize süslü parantez içerisinde göstererek bildiriyor. Çıkan sonuçları da kontrol ettiğinizde zaten aynı sonucun karşınıza çıktığını görüyorsunuz. Devresel ödeme fonksiyonu da bu kadardı. Sonraki videoda farklı bir konuyla yine karşınızda olacağım. Görüşmek üzere.